Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Yeni bir video içeriğiyle karşınızdayım. Videomuzun konusu ne? Kullandığımız PCP havalı tüfeklerin ne ile nasıl doldurulduğunu ve bunların çeşitlerini size anlatacağım. Bunu geçtiğimiz senelerde bayağı önce ama o zamanlar ben daha çocuk sayılırdım hatta. Amatörce bir videosunu çekmiştim. Ona rağmen çok izlenmişti. Beklediğimden daha fazla izlenmişti. Şimdi beni bu özellikle bulunduğum ilde veya Türkiye genelinde videomu izleyenler, hobiye başlayanlar beni buluyor. Yorum yapıyor veyahut mesaj atıyor. Herkes nasıl doldururuz, nasıl olur diye soruyor. Şimdi herkese tek tek anlatmaktan yani biraz yoruldum diyebilirim. O yüzden şöyle bir fikir ürettim. Bunu biraz daha profesyonel şekilde videoya dökeyim. Sonra direkt videoyu atayım. Hem daha açıklayıcı olur hem daha vakit kaybetmeden herkes kazanmış olur. Şimdi arkadaşlar özellikle benim bahsetmek istediğim şeyler çeşitleri. Mesela birincisi yüksek basınçlı pompa, gördüğünüz gibi. Scuba tüpler ve şu an burada olmayan kompresörler. Ama scuba tüpleri dolduran kompresörler değil, mini kompresörler. Bunlar bir dönem Çin'den getirtilip ülkemizde satılmıştı. Bu kompresörler scuba tüpü doldurmaya yeterli değil, zorlanıyorlar. Sadece tüfeği dolduruyorlar. Mesela arabanın çakmaklığına bir ucunu takıyorsunuz, enerjiyi oradan alıyor. Dolum ucunu da tüfeğe takıyorsunuz, tüfeği dolduruyor. Ama ve lakin karıştırılmasın ki diğer yüksek basınçlı kompresörler ile biz bu scuba tüpleri dolduruyoruz. Şimdi ilk önce ben pompadan başlayayım, scuba tüplerden devam edeyim. Arkadaşlar pompa bu. Pompanın şöyle bir dolum ucu olur. Dolum hortumu olur. Dolum ucu da budur. Şimdi klasik tüfeklerde Hatsan'ın özellikle dolum ucu buydu. Yeni tüfeklerinde şu jaklı sisteme geçti. Dolum ucu bu oluyor. Bunu da söküp takabilirsiniz. Şimdi ben size hemen anlatayım. Arkadaşlar bunu tüfeğin dolum yerine taktınız. Şurada bunun tahliye vanası var. Bunun kapalı olduğundan emin oldunuz. Burada manometresi göstergesi var. Başladınız pompa yapmaya, pompalamaya. İndir, kaldır. Bunun işi gerçekten çok zor. Özellikle artık günümüzde yüksek kapasiteli tüpler kullanıldığı için tüfeklerde dolumu eziyet olur. Adamlar diyor ki ben yaparım. Yapamazsın diyen yok. Kesinlikle yaparsın. Birincisi çok vaktini alır. <clears throat> İkincisi kas kütleni gerçekten yorar. Kas kütleni yorduğu için biz bu tüfeklerde dürbün kullanıyoruz. Yani hassas atış yapıyoruz. O zaman ne olur? Elin kolun titrer, başarılı atış yapamazsın. 5 atış yapmak için 10 dakika dolum yaparsın, yorulursun, hobiden soğursun. O yüzden bunu tavsiye etmiyoruz. Ama yüksek kapasiteli değil de minimal kapasiteli minik basınçlara sahip havalı tüfeklerde, tabancalarda pompa kullanılabilir. Pompayı da özellikle bulunduğu ilde scuba tüpü doldurmaya kompresörleri bulunmayanlar kullanıyor, tercih ediyor.
Ama asıl etken her zaman scuba tüptür bu hobide deyip scuba tüplere geçeyim. Arkadaşlar scuba tüpler çeşit çeşit. Ben burada 3 çeşit koydum ama ya envai çeşidi var. Mesela şundan bahsedeyim. En çok hobiye yeni başlayanların bulduğu, satın aldığı, tabiri caizse kimse kusura bakmasın, dolandırıldığı. Net bir şekilde söyleyeyim, av bayileri elinde bundan çok olduğu için, yerli üretim olduğundan dolayı bunu satmaya çalışıyor. Ama şu tüfeği bir gösterir misin abi? Misal bu tüfek 250 bar kapasiteye sahip. Bunun kullanım basıncı 250 bar. Ama bu tüpün maksimum basıncı ne biliyor musunuz? 230 bar. Yani siz bu tüpü alıyorsunuz, dolduruyorsunuz. Bu 230 bar kullanım basıncına sahip 8 litre kapasiteli bir scuba tüp. Bunu alıyorsunuz, tüfeği bir kere bile tam dolu hale getiremiyorsunuz. Maksimum 230 bara kadar basıyor. Çünkü bunun maksimum basıncı bu. O yüzden arkadaşlar hobiye başlamadan önce iyi araştırın. Kalkıp buna 3-5 bin lira, şu an güncel değerini bilmiyorum, verdikten sonra hiçbir işinize yaramıyor. Bu kadar basit yani. Paranız çöp olmasın. İyi araştırın. Ama şu var, 200 bar tüpler var. Tüfeklerde kullanılan 200 barlarda bunu kullanabilirsiniz. Ha bana sorarsanız, daha doğrusu hobide herkes bilir ki fiyat performans olarak belirtiyorum, hobide en çok tutulan 6 litre 300 bar çelik tüplerdir. Fiyat olarak uygun. Çoğu tüfeği dolduruyor, tamamen dolu hale getirebiliyor. En basiti bu oluyor. Şunu tekrar yatırayım. Bu tüplerin esprisi nedir? Şimdi bu tüplerin çelik ve karbon fiber olarak ikiye ayırıyoruz. Karbon fiber tüpümüz bu. Çelik tüplerimiz bunlar. Bunların <clears throat> hava kapasitesi, bar basınçlarının farklılıkları olabiliyor. Mesela karbon fiberin esprisini size onu söyleyeyim. Karbon fiber çok hafif. Fiyat olarak pahalı. Evet doğru. Ama ağırlık olarak gerçekten. Şimdi ben bunu iki elimle kaldırıyorum. Kaldırırken de zor yani. Tam ağırlığını bilmiyorum. Üstünde yazıyorsa hemen bakıp size söyleyeyim. Gerçekten zor. Ağırlığını baktım bulamıyorum arkadaşlar. Ama bayağı ağır. Şimdi bunun ağırlığını ben size hemen söyleyeyim. Bunun üstünde yazıyordu. 3.3 kilogram. Şöyle tek elle kaldırdım. Hiç kolumda yorulmuyor şu an. Dolum aparatı da bunun üstünde. Arkadaşlar şimdi mesela bu karbon fiber 3.3 litre ama bunun kullanım basıncı 300 var. Yani bu tüfekleri rahat bir şekilde doldurabiliyor. Şimdi bu minicik tüpü görüyorsunuz. Bir dakika şöyle kıyas yapacağım. Boyut farkı ortada. Biraz esprili bir yaklaşım olacak ama boyu değil işlevi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Neredeyse 3'te 1'i, en kötü ihtimalle 2'de 1, 2 kat boyuna sahip ama bunun kullanım kolaylığına sahip değil. Neden? Burada da görüldüğü gibi bu 300 bar bir tüp arkadaşlar.
Bunun litresi hafif az olabilir ama kaç litreydi bu arada Arda abi bu?
2 litre.
2 litre 300 var. Şimdi Arda abi Hatsan Jet kullanıyor mesela. Jet dediğiniz 40 cc mi? Jet 1'de 40 cc, Jet 2'de kendisinde Jet 2 var. 80 cc 250 bar kapasiteli bir tabanca. Yani bunu çok ideal. Alıp bunu götürebilirsin. Şöyle bak, iki parmağımla bile tutarım. Ağırlık olarak karbon fiberden birkaç yüz gram daha fazla. Ama çantanıza koyup bile taşıyabilirsiniz. Kullanışlı. Şimdi bunların bir takım teknik özelliklerine geçeyim. Bu arada 6 litre 300 var da arabada kalmış. Onu da gösterecektim. Bende de 6 litre 300 bar var. Bunlar neyle doldurulur? Arkadaşlar bunlar yüksek basınçlı kompresörler ile doldurulur. Bu Çin'den tüfekleri doldurmak için getirilen kompresörler bunlar için yeterli değil. Bir takım modifiyelerle bunları doluma hazır hale getirmeye çalışıyorlar. Tüp dolumuna. Riskli. Bunlar da bahsettiğimiz arkadaşlar 300 barlardan bahsediyoruz. Bunların bir kazaya sebebiyet vermesi bombadan daha tehlikeli patlamalara yol açar. O yüzden bunlara gerçekten dikkat edelim. Şimdi özellikle bu riskten bahsetmişken bu scuba tüpler 5 yılda bir arkadaşlar teste tabi tutulur. O testi geçerse 5 yıl daha kullanım ömrü uzar. Teste imha olursa zaten dediğimiz gibi risksiz bir şekilde imha olmuş olur. Yeni bir tüp almak zorunda kalırsınız. Yani çeşitli yerler resmi belgeye sahip, resmi izne sahip olan yerler. Misal İzmir'de, Manisa'da vardı diye biliyorum. Ben Balıkesir'de olduğum için bana onlar yakın, onları biliyorum. Onlar bu işi yapıyor. Ve arkadaşlar testi geçtiği sürece kullanabilirsiniz. Bunların bir üretim tarihi bir de test tarihine dikkat eder genelde kullanıcılar. Test tarihi yani yeni olsun. Mesela ben birkaç yıllık test tarihi olanı alırım. Testinin bitmesine bir yıl kalanı da almam şahsen. Onu da zaten testi geçtiği takdirde üstüne bir damga gibi yapıştırılıyor. Bunda mesela şurada var. Arkadaşlar bir de dikkat ederken, alırken dikkat etmeniz gereken bir husus. Yazıyı şurada bulayım. Arda Bey bulduktan sonra sizi de bir yanıma rica edeyim. Buyurun. Şu yazılara odaklar mısınız? PS ve PT yanlarında rakamlarla devam eden. Net mi?
Evet.
Arkadaşlar PS 300, yani PS dediği şey fizikte kullanım basıncı. PS 300 bar yani kullanım basıncı. PT 450 bar test basıncı. Şimdi PT 450 barı görünce arkadaşlar bu ya nasıl olsa 450 barla test edilmiş. Ben bunu 450 bar basayım. Yok 400 bar basayım. 350 bar basayım. Bu risklere girmeyin. Bunu adamlar bir kere zorluyor. 450'de patlamıyorsa kullanım basıncı olan 300'de sağlıklı şekilde kullanabilirsiniz diyor. O yüzden kullanım basıncını çok fazla geçmeyin. Maksimum olan şimdi adam misal ben Balıkesir'de dolum işi yapıyorum. Hobidaşlara özel ama öyle resmi işim bu değil. İş olarak da yapmıyorum. Adam şehir dışına gidiyor ya da şehir dışından gelmiş, yol üstünde uğramış. Adamın bulunduğu ilde dolum yeri yok. Ben bunu maksimum ne yapayım? 300 bar değil de 330 bara kadar basmaya çalışıyorum. En azından bir dolum da olsa fazla yapsın diye. Ama üstüne kesinlikle katiyen çıkmamaya çalışıyorum. Çünkü bunların vanalarına bir darbe geldiği takdirde patlama riski, fırlama riski çok yüksek. Ki YouTube'da da bunun üzerine videolar vardır diye düşünüyorum.
Bunlara dikkat edelim. Kompresörler, bunları dolduran kompresörler maalesef çok maliyetli. Kendini satın almak, kompresörü satın almak zaten başlı başına bir maliyet ve bu kompresörlerin bakımları genelde yağları, kaliteli yağ kullanmak zorundayız. Euro bazında satılıyor. Bu da bir gerçek. Euro malum, kur yüksek. Filtreleri, yağları derken o da maliyetli bir iş oluyor. Aslında bir hobi bu konuda maliyeti hobicileri üzüyor diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar vanalara dikkat edelim kullanırken. Yani böyle aldık atmayalım rastgele. Sabit şekilde tutalım. Mesela bu. Bu şekilde yatar. Bunun yani itmediğiniz sürece düşme riski de yok. Normal itseniz bile düşmez. Ama ben böyle bunu bıraktım. Bunu bak sabit kalması için çakmak koydum yanına. Bıraktım, bu yuvarlanır yuvarlanır gider. Allah göstermesin şöyle bir düşerse. Ya her düştüğünde olmayabilir ama ya olursa. Arkadaşlar o yüzden dikkat etmemiz lazım. Test sürelerine dikkat edelim. Üretim tarihlerine dikkat edelim. Testsiz tüp elimizden geldiğince kullanmamaya çalışalım. Riskten kaçınalım. Dediğim gibi dikkat edin. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarım adına bu videoyu çekiyorum. Bilenler yanlış anlamasın. Tüfeğiniz 250 bar ise, ki genelde şu an %80 ülkemizde bulunan tüfekler yerli üretimler zaten 250 bar. Geneli 250 bar kullanım basıncına sahip tüfeklerin. Hatta geçtiğimiz yılın sonlarına doğru ve şu an için üretilen çoğu tüfek yerli firmalarımızda 300 bar kullanım basıncına sahip olan tüfekler, tüpler üretiliyor. Şimdi bunu alırsanız arkadaşlar işinize yaramayacak. Lütfen bak rica ediyorum paranız çöpe gitmesin. Benim bu işten ya da bu videodan bir çıkarım yok ama hobiye başlayan arkadaşlar 3-5 bin lira günümüzde yani iyi para diyebileceğimiz paralar. O yüzden paramızı ziyan etmeyelim. Testlerimize, test tarihlerimize, sürelerimize dikkat edelim. Ve son olarak şu karbon fiber hakkında bir bilgi paylaşımı yapayım. İmkanı olan kesinlikle bence karbon fiber no life. Yani ömürsüz diye tabir edilen biraz pahalı olan tüplerden öneririm. Çünkü çok hafif. Bunların da arkadaşlar çeşit çeşit ya boyutta olanı var, litre bazında ölçüleri farklı olanları var, basınç olarak farklı olanları var. Kimisinde 6.7, kimisi 8 ama aynı şekilde 300 bardan fazla kullanım basıncına sahip. Gördüğünüz gibi hafif bir şekilde kullanabilirsiniz. Dolum aparatları olmadan kullanamazsınız. Dolum aparatlarına dikkat edin. Dolum aparatları budur göründüğü gibi. Bunların da basıncına dikkat edin. Yazılar burada yazar. Hemen dolum hakkında son bir bilgi vereyim. Arkadaşlar doldurdunuz. Dolum ucunu hemen doldurduktan sonra çekmeyin. Hem dolum aparatındaki manometreye bakın, hem tüfeğinizdeki manometreye bakın. Birbirine yakınsa ve maksimum tüfeğinizin kullanım basıncına yaklaştıysanız dolumu kapatın. Bitirin. Vanayı kapatın, tüpteyse, pompadaysa bırakın. Hemen dolum ucunu çekmeyin. Yoksa abi gelir misin hemen?
Bu o-ringleri parçalarsınız arkadaşlar ve bu hortum birden hızlıca vurursa şu ucundaki malzeme nereye gelirse kemiğinizi kırar, çatlatır, burnunuza gelirse burnunuzu kırar, dudağınıza gelirse dudağınızı patlatır. Onun için çözüm ne yapmışlar? Buradaki tahliye vanasını açıyoruz. Pompa da burada. Bu aparattaki kalan son havayı bırakıyor. Çok rahat bir şekilde çıkartabiliyoruz. Aynısını hemen düşmezse pompa. Burada da göstereyim. Gel abi. Tüpte de dolum aparatında burada bu tahliye vanası. Gayet basit arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Hepinize kazasız belasız atışlar diliyorum. Sorularınız olursa yorum olarak yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince biliyorsam yardımcı olmaya, cevaplamaya çalışırım. Herkese isabetli atışlar diliyorum.